Akrepler ve yükselen burcu akrep sevgili dostlar, evet 14 Mart'taki tutulma o kadar çok şeyi işaret ediyor ki akreplerin gündemi çok yoğun. Özellikle maddi olarak bir yollarının açılması gerekiyor. Buna ihtiyaçları var. Yeni bir girişim yapmak, yeni bir başlangıç yapmak üzereler. Özellikle kendi işlerini ya da çalıştıkları yerdeki konuları. Diğer taraftan bir sosyal çevre baskısı sanki var. Bunlar herkesin doğum haritasına göre ya da algısına göre değişecektir. Çünkü tutulma bu alanda sevgili akrepler ve tutulmanın sosyal alandaki görüntünüz, imajınız, mesajlarınız, işbirlikleriniz alanında sanki oradan biraz uzaklaştıracak. Belki de kanalize olmanız gereken, aslında kendinizi vermeniz gereken, günlük rutinlerinizde yapmanız gereken her konu orada biraz tutuluyor. Demek ki uzun vadeli bir şey bu tutulma serisi. Bu aslında belki mesela genç arkadaşlarımız vardır şu an diyelim ki 20'li yaşlarında. Tabii ki onlara şunu diyeceğiz, biraz sosyal çevrenizdeki kişileri biraz ayıklayabilirsiniz. Uzaklaşabilirsiniz. Bunların size belki artık çok faydası, yararı kalmamıştır. Dediğim gibi buradan illaki fayda sağlayacağız. Yalnız bizim konsantrasyonumuzu, yani akreplerin bu alanını dağıtıyor. Diğer taraftan ilişki modelleri çok ön planda olacak. Yine tutulmayla beraber burada bir sürpriz gelişme olabilir. Aynı zamanda bir maddi özgürleşme ihtiyaçları var ve uzun vadeli hedefleri var ve buraya doğru da ilerlemek için aslında mücadele veriyorlar. Fakat şimdi Merkür Retro'ya giriyor aynı gün. Venüs zaten retro. Günlük hayatları, rutinleri biraz orada tutuluyorlar. Biraz orada durmaları gerekiyor. Belki yine düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Bazı şeylerin farkına varmak, yeniden öğrenmek, biraz daha böyle uğraşmaları gerekiyor olabilir. Ama güzel olan şu var. Mars Yengeç Burcu'nda ve Akrep burçlarına aslında oradan güzel böyle desteği de var. Bunu eğer kullanabilirseniz ki bu biraz daha Nisan ayıyla beraber hareketlenecek. Çünkü Mart sonundaki 14 Mart itibariyle buralar gündemimizde çok yoğun olurken Mart sonundaki tutulma da zaten böyle özellikle iş yaşamında bazı yenilikler bekleyen, sağlık konularında arkadaşlar eğer sağlık sorunu yaşayanlar varsa yine buraları çözüme ulaştıracak çok hızlı başlangıçlar gelecek. Yalnız bu 14 Mart Ve 18 Nisan arasını o dengede tutmak önemli olacak. Daha sonrasında zaten ihtiyaçları olan güveni, işte maddi konularda ki şanslılar bu arada, para konusunda önümüzdeki dönemde de şanslı olacak akrep burçları. Ama şu dönem bir böyle uzaklaşmak sanki onlara iyi gelecek gibi duruyor. Asıl aslında gündemleri de aşk hayatları, belki orada zorluk yaşayanlar vardır ki mutlaka vardır. Çocuklarıyla bir takım problemleri olanlar olabilir. Akrepler için söylüyorum. Bu dönemin doğru ve daha sağlıklı yönetilebilmesi için biraz mantığı aslında başkalarının bakış açısıyla kullanmak gerekiyor. Yani şimdi akrepler şeydir, böyle tutkulu insanlardır, kararlı insanlarsınız biliyorum ama aldığınız kararları uygulamakta zorluk çektiğinizde evet sabredersiniz. Fakat sabrın da böyle bir noktadan sonra aslında böyle aniden öfkeyle karar vermelere dönüşebilir. Sakın bu dönemde ani kararlar vermeyin. Sevgili akrep burçları, umarım tutulma güzel etkiler getirecek size de, merak etmeyin. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.